Buraya su kabıyla poyra koymuştum. Ama yol çalışması yapıldığından şuraya malzemelerimi bırakmışlar. Buradan çıkan kaynak suyuna daha önce bir tane poyra ve yabani hayvanlar su içebilsin diye de altına plastik bir tane su kabı yerleştirmiştim. Yılda birkaç defa yol genişletmesi ve yağmur suları rahatlıkla gidebilsin diye şarampol çalışmaları yaparken iş makinesi benim su kabıyla poyranın yerini birazcık bozmuş. Her ne kadar olumsuz bir durum gibi görünse de iş makinesinin yaptığı da aslında köydeki yaşayanlar için bir hizmet. Yaz aylarında yollar ne kadar kötü olursa olsun arabalar bir şekilde ilerleyebiliyor. Ama kış ayları geldiğinde yağmur suları yol kenarlarındaki şarampollerle birlikte kontrol altına alınmazsa işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Zaten yaşadığımız bölgedeki köy yolları tamamen ham topraklı yol olduğu için yağmur sularıyla birlikte kış aylarında o kadar kötü oluyor ki buralara ilk kez gelenler şaşırıyor. Gelelim su poyrası ve su kabına. Su kabını neden temizlemeden koydun diye sorduğunuzu duyar gibiyim. İçindeki çamur çok kuruduğu için temizlemeye fırçam olmadığından bir dahaki sefere buradan geçerken su dolduktan sonra çamuru yumuşayınca tekrar temizleyeceğim. Ama su sürekli aktığı için de devir daim yaparak kendi içindeki çamuru zaten temizler. Buradan geçerken fark ettiğim için bu kadar yapabildim. Buralara bir daha geldiğimde daha da sağlamlaştırmaya çalışacağım. Videolarımın devamı için beni takip etmeyi, videolarıma yorum yazmayı, videolarımı beğenen arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.